Merhaba arkadaşlar, verimli ders çalışma nasıl olmalıdır? Bunun taktikleri nelerdir? Onun hakkında bilgi vereceğim. Öğrenciler daha çok soru çözüyoruz, ders çalışıyoruz ama sınav sonuçlarımız iyi gelmiyor. Ne yapabiliriz diyorlar. Verimli ders çalışmak için arkadaşlar muhakkak buradaki yöntemleri takip etmeniz gerekiyor. Nasıl daha verimli ders çalışırım? Başarabileceğinize inanın. Çünkü başaracağınıza da inansanız, başaramayacağınıza da inansanız haklı çıkarsınız. Burada iş size bağlı arkadaşlar. Kafada bitirmek lazım mevzuyu. Öğrenmenin sağlığa zararlı olduğu, genç beyinler üzerinde yıkıcı etki yaptığı, beynin dolduğu ya da dol-, yorulduğu gibi düşüncelerin bilimsel bir dayanağı yoktur. Ben çok yoruldum, kafam kazan gibi oldu, soru çözemiyorum, dinleneyim diye köşeye çekilmek olmaz. Farklı bir uğraş yapmak lazım. Ya kitap okumak ya da arkadaşlar bisiklete binmek, site içerisinde oyun oynamak vesaire, akıl oyunları, zeka oyunları oynamak şeklinde yirmi dakika, otuz dakika mola verebilirsiniz. Daha sonra Türkçe çözmüşseniz matematik kaynağını, matematik çözmüşseniz arkadaşlar fen kaynağını elinize alıp verimli bir şekilde soruları çözmeye, konu tekrarı yapmaya devam edebilirsiniz. Öyleyse neler yapmalıyım? Bir, öncelikle çalışmayı sevmelisiniz arkadaşlar. Başarmak, çalışmak ve sevmek. Bakın bunlar üçlü. Burada dişli çarklar. Hepsi birbiriyle arkadaşlar alakalıdır. Sevdiğiniz zaman başarırsınız. Sevdiğiniz zaman çalışırsınız. Ha, sevmiyorsanız kendinizi sevmeye biraz zorlamanız gerekiyor. Çünkü başarılı öğrenciler, başarılı insanlar çok çalışmışlardır. Aziz Sancar örneğini verebiliriz. kırk yaşına kadar on sekiz saat çalışıyordum diyor. kırk yaşından sonra on iki saat çalışmaya düşürdüm arkadaşlar diye bir demeci var. on iki saat çalışıyor şu an. Danışman öğretmenle işbirliği yaparak iyi bir ders çalışma planı yapabilirsiniz. Ailenin günlük yaşam düzeni çok önemli. Uğraşmakta olduğunuz sosyal aktiviteler, yani herhangi bir yüzücülük, futbol, basketbol vesaire tarzda sosyal aktiviteler varsa bunlar haftada bir, birkaç kez olabilir. Okul ve dershanede bulunduğunuz saatler, etüt merkezi, dershane, özel ders, okul saatleri, bunlar arkadaşlar plana dahil edilmeli. Dinlenme saatleri, kitap okuma saatleri muhakkak olmalı ve uyku saatleri düzene girmeli. Çünkü saat on birde gece yatış olması gerekiyor. Çünkü sabah erken kalkılıyor. Sabah sıfır yedi veya sıfır sekiz gibi arkadaşlar uyanan bir öğrencinin bu kadar uykuyu alması lazım. Çalışma ortamı nasıl olmalı? Çalışma ortamında dikkat dağıtacak herhangi bir unsurun olmaması lazım. Oda, mekan, masa, sandalye, yatak, televizyon, bilgisayar, oda düzeni, müzik, telefon, posterler, ışık, mesajlaşma vesaire teknolojiden uzak, sade ve posterlerin de olmadığı bir ortamın olması gerekiyor. Sade bir mekan her zaman daha verimlidir arkadaşlar. Derse girmeden önce konuyu gözden geçirmek lazım. YouTube'dan ders dinleme yapabilirsiniz. Dersi derse dinleyip mutlaka not almamız lazım arkadaşlar. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Evde dersin tekrarını yapıp konuyla ilgili soruları çözüp yapamadıklarını öğretmene sormak gerekiyor. Çoğu kitap video çözümlü olduğundan dolayı programını indirip yapamadığınız soruların muhakkak çözümüne bakmanız gerekiyor. <laughs> Yani testi eğer yapmışsanız on soruluk test, test bittikten sonra kontrol edip daha sonra video çözümüne bakıp çözümleri arkadaşlar anlamanız gerekiyor. Bunu ihmal etmemeniz lazım. İyi de benim bunları yapacak zamanım yok. Okul, dershane, etüt, yemek, içmek vesaire bir sürü işim var demeyin. Unutmayın ki her günümüz bize hediye edilmiş yirmi dört altın değerindedir. Ve bu altınlardan birkaçı mutlaka çalışmak içindir arkadaşlar. Soru çözerken nelere dikkat etmeliyiz? Kısa ya da uzun soruyu mutlaka sonuna kadar okuyun. Şunu unutmayın ki birçok sorunun cevabı sorunun içinde saklıdır. Burada dikkatli okumak çok elzem. Bir oturuşta en az yirmi soru çözmeye çalışın. Yeni nesil sorular olduğundan dolayı bu on soru da olabilir, on beş soru da olabilir. Sorulara takılmayın. Yeter ki verimli çözün. İşlemlerinizi soru kitapçığınızdaki boşluklara muhakkak yapın arkadaşlar. Muhakkak karalama, kalem oynatma yapmanız lazım. Her sorunun yalnız bir cevabı olduğunu unutmayın. Me- mesela matematikte bir tane cevap vardır, işaretlersiniz. Ama fen olabilir, sözel derslerden Türkçe, inkılap, din, bunlardan arkadaşlar iki şık olabilir. İlk, ilk aklınıza gelen hangisi ise ilk olarak şüphelendiğiniz cevabı işaretleyebilirsiniz. Kendinize özel işaretler kullanın. Mesela artı gibi veya tik olabilir. Daha sonra bakarsam yaparım tarzında ünlem olabilir. Öğretmenime soracağım soru işareti, kesinlikle yapamam.
Bu şekilde arkadaşlar kendiniz bir kod belirleyin. Ne yapmalıyım? Hedefsiz, plansız çalışmalar, televizyon bağımlılığı, uzun telefon görüşmeleri, buraya e, telefon bağımlılığı da diyebiliriz, oyun bağımlılığı diyebiliriz, tablet, lüzumsuz ziyaretler, ev ziyaretleri, akraba ziyaretleri, bunlar L G S döneminde öğrenciler için olmaması gerekiyor. Kurulan hayaller, amaçsız gezinmeler, plansız çalışmalar, bunlar arkadaşlar bizim için tehlikeli. Günlük yapman gereken Türkçe, matematik, fen, inkılap, din, İngilizce sorularının muhakkak bitmesi gerekiyor. Bunlar bittikten sonra sorumluluk yerine getirilirse eğer kendinize özel hobilerinizi yapabilirsiniz. Başarının yüzde doksanı ter, yüzde onu ilhamdır arkadaşlar. Bunu Edison diyor ve yüzde on ilham demek arkadaşlar. Bu tabi Allah vergisi, zeka ile alakalı ama yüzde doksanı ter, çalışmak. Aziz Sancar da arkadaşlar aynı şekilde ben zeki insandan ziyade çalışan insan başarılı olur diyorum diyor ve güzel bir tespitte bulunuyor. Niçin sınavlar var? Sınavla öğrenci alan okulların imkanları daha fazla. Sınavla öğrenci alan okulların öğrencileri seçme. Hepsi yüksek puan almış. Sınavla öğrenci alan okulların üniversite başarısı yüksek. Sınavla öğrenci alan okulu kazanmak kişiye güven verir. Hayallerinizi gerçekleştirebilmek için başarılı ve mutlu bir gelecek için arkadaşlar. Sınavla nitelikli okullar arkadaşlar kazanmak gerekiyor. Hedefimiz o olsun. Ben kazanabilir miyim? Evet, kesinlikle. Peki bunun için ne yapabilirim? Önce hedef belirleyeceksin. Hedefinize kilitlenin. Liseyi bitirince ne olacak? Üniversiteye gitmek istiyor muyum? on yıl sonra nerede olmak istiyorum? Hayattan beklentim ne? Her gün belli sayıda test çözmek, haftada bir deneme sınavı çözmek, L G S, kitaplar, dergiler, testleri bitirmek. Bunlar arkadaşlar hedefinize ulaşmak için bir atlama taşı. Amacınızı belirlediniz mi? Hedefi belli olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Ders çalışmaya yoğunlaşamama nedir bunun nedeni? Gerçekleştirebilir bir hedef olmaması lazım. Günübirlik yaşama, uygulanabilir bir plan olmaması lazım. Olmayan öğrenciler maalesef hedefe, ders çalışmaya yoğunlaşamaz. Verimli saatlerde çalışma. Mesela sabah saatleri çok verimlidir. Erken uyanıp soru çözmek daha verimli olur. Çalışkan arkadaşlarla oluşan grup, bu da arkadaşlar çok önemli. Yapamadığınız sorular birbirlerinize sorabilirsiniz öğretmen ihtiyaç kalmadan. Ders çalışmayı sevme. Evet, sevmeliyiz. Sevdiğimiz zaman başarılı oluruz. Ders çalışmak arkadaşlar bizi hedefimize ulaştıracak. Bunları uyguladığınızda çalışmaya yoğunlaştığınızı göreceksiniz. Başarılı olmak için ne yapmak gerekir? Çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak. Nedir etkili çalışmak? Şimdi burada çok çalışmak değil arkadaşlar. Önemli olan etkili ve verimli çalışmak.
Hedefini belirleyeceksin. Önce başarına inanacaksın. Başaracağına program hazırlayacaksın. Çalışma sistemini gözden geçireceksin. Ve plan dahilinde o gün okul, dershane, etüt varsa, ders planında hangi dersler varsa onlara yoğunlaş bence. Yani Türkçe ve matematik, İngilizce bir gün bunu ayırabilirsin. Fen, sosyal, matematik, bunu da arkadaşlar inkılap diyeyim. Bunu da aynı şekilde diğer gün ayırabilirsin. Bu şekilde bir gün bu derslere, diğer gün diğer derslere çalışabilirsin. Verimli çalışmak budur. Zaman tekrar kazanılamayan tek servettir. Başarılı insanlar sabah vakitlerini değerlendiren, erken kalkıp sonra uyu-, uyumayanlardır arkadaşlar. Sabah saat sekiz on bir ile öğleden sonra on altı on sekiz öğrenme için ideal saatlerdir. Bunu uzmanlar diyor. Çalışmalar en çok bir buçuk saat olmalı. on yirmi dakika teneffüs verilmelidir. En verimli zaman bu. Niçin plan? Plan nasıl, ne zaman, nerede, hangi derse çalışacağımıza karar vermektir. Plansız çalışan kimse ülke ülke dolaşıp hazine arayan bir insana benzer. Nedir gerçekçi program? Burada arkadaşlar plan yaptığımız zaman bu program sizi kendinize özgü bir programdır. Kendiniz eğer uyacaksanız kendi kendinize plan yapmanız lazım. Söz vermeniz gerekiyor. Öncelikle kendinizi iyi tanıma, tanımalısınız. Çalışma alışkanlığınızı gözden geçirmelisiniz. Çalışma saatlerimiz günlük, hayat tarzımıza uygun olmalı. Bu haftamızı gün ve saatlere bölmeliyiz arkadaşlar bir haftayı. Okul ve dershane için ne kadar zamanımızın olduğunu önceden belirlemeliyiz. Kurs, etüt merkezi, bunları harcadığımız zaman, evdeki zaman, tekrarları muhakkak evde yapmamız gerekiyor. Programımız biraz esnek olmalı. Çünkü bazen stepne zaman ihtiyacımız var. Yani bazen bunalabiliriz. Rahatlamak için kaçamak yapabileceğimiz, gidip dondurma yiyebileceğimiz, arkadaşlarımızla bisiklet sürebileceğimiz zamanlar olabilir arkadaşlar. Şimdi burada örnek bir plan var. Hafta içi seyredeceğimiz filmler, yapacağımız ziyaretleri programlara dahil etmemiz lazım. Mesela sabah değerlendirme, saat, süre, eve geliş zamanları belirleyip tekrar ödevler, dinlenme, test çözme, dinlenme, kitap okuma, uyku, bunları eklememiz lazım. Çalışma köşesi sıcak bir oda, kola, yanın, kola ve yanında çerezler, yumuşak koltuk, takım posteri, kulakta bir arkadaşlar M P üç dinlemek. Ancak bunlar uyumak için vardır. Yani bunlar ders çalışmak, başarılı olmak için büyük bir engeldir. Önce bu düşüncelerden kurtulun. Bugün günümde değilim.
Bu laflar arkadaşlar sizi tembelliğe sevk eder. Moral bozucu bir gün. Hiç şansım yok. Bu matematiği nasıl halledeceğim? Her şey kötü gidiyor. Neden çalışayım ki? Nasıl olsa işe yaramayacak. Sosyal çalışmaktan nefret ediyorum. Fen bilgisiyle aram ne zaman düzelecek? Böyle olumsuz düşünceleri zihninizden atın arkadaşlar. Faydalı düşünceler ne ise onları alışkanlık haline getirin. Hangisinden ne kadar öğreniriz? Şimdi dersi derste dinlediğimizde yüzde yirmisini anlarız. Önceden çalışıp dinlediğimizde yüzde kırkını, öğrendiğimiz konuyla ilgili soru çözdüğümüzde yüzde altmışı. Yani öğretmeniniz çarpanlar katlar konusunu anlattı. Bu yüzde yirmi zihinde. Önceden çalışıp dinlerseniz yüzde kırk. Öğrendiğimiz konuyla ilgili soru çözdüğümüzde yüzde altmış. Bunlar yapıldıktan sonra başkasına anlattığımızda yüzde seksen. Mesela video çekme gibi de olabilir arkadaşlar. Sesinizi konuyu anladığınıza dair tekrar etmek başkasına anlatmak yerine geçer. Öğrendiklerimizi tekrar ettiğimizde yüzde doksan anlamış olursunuz. Haftada ne kadar çalışalım? Şimdi arkadaşlar bir hafta yüz altmış sekiz saat, yani yedi çarpı yirmi dört. Uyku elli altı saat gider. Okul, dershane, etüt merkezi, özel ders kırk saat. Yemek on dört saat. T V, konuşma, bilgisayar yirmi saat. Ne yapacağım diye düşünme on saat. Peki ders çalışmak için bakın burada size büyük bir zaman kalıyor. Dahi de olsa etkili çalışma için yirmi sekiz saat arkadaşlar gerekli. Motivasyon. Bakın burada o kadar plan program yapıldı ama uymadınız. Canım babacığım feci bir şekilde ders çalışmaya motive etti beni. Ah başım diye böyle esprili bir şekilde karikatür var arkadaşlar. Şimdi eli işte gözü oynaşta ne demek? Yatarak ders çalışmak, çalışırken bir şeyler atıştırmak, önemsiz işlerle verimli saatleri harcamak, telefon ve arkadaşlara hayır diyememek, çalışmayı sürekli ertelemek. Bunlar eli işte gözü oynaşta lafının arkadaşlar örnekleri. Bu tür aktiviteleriniz varsa davranışlarınız, bunları muhakkak gözden geçirin ve hayatınızdan çıkarın. Başarılı kişiler güçlerinin ve yeteneklerinin sınırlarını bilirler. Sahip oldukları imkanları değerlendirirler. Zamanı iyi kullanırlar. Zaman önemli arkadaşlar. Bakın geri getirilemez. İşlerini sıraya koyarlar, şikayet etmezler. Hiçbir zaman şu şikayetler, bahaneler, bahaneleri arkadaşlar hayatınızdan çıkarın. Dünyayı değiştiremeyeceğine göre kendilerini değiştirirler. Alternatif arayabilen insanlardır başarılı insanlar. Sabırlı ve kendilerine güveni olanlardır. Verimli çalışma, etüt ve grup çalışması arkadaşlar. Şimdi çalışmaya başlayamamada sorunu